Dostlarım selamlar. Bugünkü konumuz şu olacak. Bugüne kadar yazılmış en iyi senaryolar, en iyi dizilerle ilgili bir bölüm olacak. Bu listeyi o nedenle ben yapmadım. Çok objektif kalamayacağımı düşündüğüm için ki kendi favorilerimle ilgili de belki bir video yaparım. Ama bugünkü konumuz şu olacak. Amerikan Yazarlar Sendikası'nın yapmış olduğu bir liste bu ve 101 tane diziyi sıralamışlar. En beğendikleri, en iyi olduklarını düşündüklerini yapmışlar. Ben şunu merak ediyorum. Listenin hepsine ben de bakmadım. Bana da sürpriz olacak. Beraber inceleyeceğiz. Aralarında gerçekten çok sevdiğimiz diziler var mı listede göremeyeceğimiz veya sevdiğimiz diziler kaçıncı sırada? Bunu inanın ben de çok merak ediyorum. Hadi gelin beraber listeyi inceleyelim. Hızlı hızlı 100'den geriye doğru ilerleyelim ve başlayalım. 101. sırada listenin son sırasında tanıdık bir dizi var. Oz. Bana göre gelmiş geçmiş en iyi hapishane dizisidir. Ki ben de şahsen çok seviyorum ki HBO'nun HBO olmasını sağlayan dizilerden bir tanesidir. Ki burada da biraz bahsedilmiş gördüğünüz üzere Sopranos, The Wire ve bunların öncesinde yapılan bir dizi olduğundan ve bu dizileri de etkilediğinden bahsedilmiş. Buna sonsuz katılıyorum. 98 tie denilmiş. Tie, buradaki tie kelimesi de bu arada şu anlama geliyor. Eşit puan alan diziler yanlarına tie olarak yazacak. Yani sıralamada o yüzden muhtemelen diğerlerinin yanında da aynı rakam yazacaktır. O bilgiyi de vermiş olayım. Late Night with David Letterman demiş. Muhtemelen demek ki şeyleri de dahil etmişler. Bu tarz işte talk show'dur, bu tarz programlar, TV programları da dahil olmuş olabilir. Bu kısımları geçelim. Bizim işimiz dizilerle olacak o yüzden. Burada bir dizi dikkatimi çekti. Louis C.K.'in dizisi. Bu diziyi ben videolarımda da çok önermiştim. Louis dizisi. Bana göre çok eğlenceli, çok absürt ve güzel bir komedi dizisi. Louis C.K.'in hayatından kesitler gösteriyor ama tabii ki gerçek hayatını anlatmıyor. Fakat kendini oynadığını belirtmişti. Bununla ilgili bir röportajını okumuştum daha öncesinde. Oldukça beğendiğim, eğlendiğim dizilerden bir tanesiydi. Ve Louis dizisini de öneriyorum farklı bir komedi izlemek isteyenler için. Soap bu muhtemelen eski dizilerden. Pek bir bilgim olmadığı için onu da hızlıca geçiyorum. Lonesome Dove, Family Ties. Bunlar yine aynı şekilde. Will and Grace klasiklerden bakın 94. sırada yer almış. 93'te sevdiğim dizilerden birini gördüm. Boardwalk Empire. Eğer The Sopranos dizisini izlediyseniz ve sevdiyseniz Boardwalk Empire'da da aynı tadı, bir benzerini alabilirsiniz. Ki aslında yapı olarak, senaryo olarak benzer şeyleri anlatan fakat bu biraz daha tarihsel, daha geçmişi anlatan bir dizi. Ki dizide çok önemli gerçek hayatta da yaşayan karakterlerin de birebir yansıtıldığını, canlandırıldığını göreceksiniz. Tavsiye ederim. Bence şans verin Boardwalk Empire dizisine de. Absolutely Fabulous. Bir İngiliz programıymış. Bilgim yok. Muppet Show'u zaten hepimiz kulak aşinalığı olanlar da vardır. İzleyenler de belki vardır. The Prisoner girmiş. Rowan Martin's Laughing girmiş. Band of Brothers bakın listeye giren önemli dizilerden biri. Bana kalırsa askeri temayı işleyen, tarih temasını, savaş temasını işleyen en iyi 10 diziden bir tanesidir açık ara Band of Brothers. Bir mini dizi. Eğer o dünya savaşları temalarını seviyorsanız dizilerdeki özellikle 2. Dünya Savaşı temalarını daha da iyi işlediklerini görüyoruz. Bu dizide onlardan bir tanesi. Dizide sürpriz bir oyuncu da var. Hatta sürpriz olmasın söyleyeyim direkt sizlere. Friends dizisinde Ross karakterini hatırlayacaksınız. İzleyenler mutlaka zaten biliyorlardır. Band of Brothers dizisinde de farklı bir rolde, farklı bir karakterde kendisini izleyebilirsiniz. Sevdiğim dizilerden biridir. Justified yine benim önermiş olduğum dizilerden bir tanesidir. Kanalımda eğer takipçilerimden bir tanesiyseniz. Bu diziyle ilgili şöyle bir özet yapabilirim. Kentucky'li Behzat Ç. diyorum ben Justified'a. Çünkü bildiğiniz Raylan Givens diye bir karakter var dizide ve Behzat Ç. gibi bir tarz var, hayat anlayışı var. Tabii ki bunun bir Amerikan vari versiyonu görüyorsunuz. Olayları çözmesi, yaklaşımı aynı onun gibi bir dedektif teması da diyebiliriz ama oradaki daha çok US Marshal denilen bir yönetim kavramı var. Bir idari güç var. US Marshal olarak çalışan bir adamın hikayesini, hayat hikayesini izliyorsunuz. Değişik bir diziydi, severim. Defenders, buraya da geçebiliriz. Gunsmoke denilmiş, Get Smart denilmiş. Bakalım başka güzel gelecek mi? Alfred Hitchcock Presents. Bu da çok orijinal bir program. Özellikle internet kaynaklarda birkaç bölüm görmüştüm. Onun dışında zaten Alfred Hitchcock'u anlatmaya gerek yok. Çoğu filmini çok seviyorum. Star Trek zaten yine kültlerden biriydi. Mutlaka listede bir şekilde girmiş olacağını ben tahmin etmiştim. 79'da bizi karşıladı. Devam edelim. The Odd Couple var. Barney Miller var. Evet. Gördüğünüz üzere güzel dizilerden, efsanelerden bir tanesi daha listeye girmeyi başarmış. House dizisi 74. sıradan giriş yapmış. Ya doktor temalı, tıp temalı zaten açık ara bence en iyi dizi House dizisidir. Daha iyisi de geldiğini düşünmüyorum. Hatta bir videomda şey demiştim ya, bizde de Hekimoğlu diye uyarlanmıştı, ben çok beğenmedim diye. Çok eleştiri geldi o konuda. Aksine çok güzel uyarlandı diyen arkadaşlar da oldu. Onlara da bu arada saygı duyuyorum. Onların da kendi görüşleridir, bir şey söyleyemeyeceğim ama House kendi başına bence zaten mükemmel bir dizi. Karakter anlamında olsun, dizinin senaryosu anlamında olsun, izlenme anlamında, izlerken verdiği keyif anlamında olsun. Güzel bir matematiği olan, güzel bir akışı olan güzel bir dizidir. Ben seviyorum. İzlemeyenler de varsa mutlaka öneriyorum. Roseanne'i geçtik. 71'de The Shield var. Listede olmasına sevindiğim dizilerden bir tanesi de The Shield oldu. Eğer Sons of Anarchy dizisini izlediyseniz ve sevdiyseniz aynı ekibin yapmış olduğu The Shield dizisini de izleyin. Oradaki bütün ekip Sons of Anarchy dizisinde de oynadılar. Hatta başroldeki oyuncu da o Sons of Anarchy'deki final sahnesinde tırı süren o kel olan abimizdi. O bilgiyi de vermiş olayım. The Shield de güzel bir dizidir. 24 zaten yine çok beğendiğim dizilerden bir tanesi. Teması, işlediği tema, konu, aktarış, senaryo her şeyiyle güzel bir dizi. Listede de yer bulmasına sevindim. The Andy Griffith Show'u geçiyorum. Golden Girls eskilerden, nostaljik dizilerden, onu da geçiyoruz. The Office US, yani Amerikan versiyonu olan Office de listeye 66'dan girmiş. Bu konuda da çok fazla tartışma var aslına bakarsanız. Kimi İngiliz versiyonunun daha iyi olduğunu düşünüyor, kimi Amerikan versiyonunun daha iyi olduğunu düşünüyor. Ben bilmiyorum, belki de mizahi unsurlardan ya da bana aktardığı o hissiyatla alakalı olmak kaydıyla bilemiyorum ama ben açıkçası uyarlanmış Amerikan versiyonu daha çok beğenmiştim The Office dizisinin. 66'da çok da güzel denk gelmiş. <laughs> 66. sıraya Dexter var. Çok sevdiğim dizilerden bir tanesidir. Birçok videomda önerdim. Birçok videomda izlemeyen insanların izlemesi için gayret gösterdim. Ve Dexter'ı izlemeyen insanlar çok şey kaybediyorlar. Bana göre gelmiş geçmiş en iyi diziler listesine de girmeyi hak edecek seviyede olan mükemmel bir dizi. Muhteşem bir dizi yani. Başka bir şey demeye gerek duymuyorum. Dexter'ın listede olmasına çok şaşırmadım açıkçası. Hak ederek burada yer alıyor. Everybody Loves Raymond gelmiş. South Park yine aynı şekilde bu listede olmasına şaşırmadığım iyi işlerden bir tanesi. Alanında öncülerden bir tanesidir. O da aynı şekilde. Roots, Moonlighting, Freaks and Geeks. Tek sezondan oluşan ve sonrası gelmediği için beni çok üzen dizilerden mükemmel bir komedi dizisi. Çok sıcak, samimi, çok tatlı bir dizi. Bu diziyi izlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Ben kanalımda da sık sık öneriyorum. 60. sıradan listeye gelmiş. Biraz daha hızlanalım. İlk sıraları daha çok merak ediyoruz çünkü. Susam Sokağı'da bakın 56. sıradan listeye giriş yapmış. Çocukken hepimiz özellikle TRT'nin çok eski yıllarında yayınlandığı dönemde izleyerek büyüdük. Yaş biraz ortaya çıkıyor ama gerçekler böyle. Evet, The Office'in orijinal versiyonu, İngiliz versiyonu 50. sıradan giriş yapmış. Demek ki yazarlar da şöyle düşünüyorlar. İngiliz versiyonun daha iyi olduğu konusunda bir görüş bildirmişler.
Yani herkesin kendi tercihidir. Bir şey diyemeyiz ama ben dediğim gibi Amerikan versiyonu tercih ederim. The Good Wife listeye girmiş 50. sıradan. Şaşırdım. Buffy the Vampire Slayer girmiş. CNBC izleyen herkesin kısmen hatırlayacağı, sevdiği dizilerden bir tanesidir. Bizim dönemimizde özellikle genç yaşlardayken çok izlediğimiz, keyif aldığımız dizilerden bir tanesiydi. Tema olarak şey diyebilirim yani Supernatural'ın atası aslına bakarsanız. Homeland, ajan temalı diziler arasında çok sevdiğim dizilerden bir tanesidir. Homeland de listeye 48'den girmiş. İyi bir sıralamayla bence giriş yapmış. Ona da oldukça sevindim diyebilirim. Downton Abbey, entrika seven özellikle arkadaşlarımıza sesleniyorum. Downton Abbey dizisini izleyin. Entrikaya da doyacaksınız. Dönem dizisine de doyacaksınız. Şans verin, çok seversiniz. Zaten bunu en iyi yapan dizidir diyebilirim Downton Abbey için. Law and Order <laughs> zaten listede olmasına şaşırmadığım dizilerden bir tanesi. Çok dizide de referans yapılır Law and Order'a. Özellikle bir suça karışır biri, bir şey olur, bir sıkıntı yaşar. Yaşadıktan sonra şey denir. Ben bunu Law and Order'da izlemiştim diye bir gönderme yapılır. Orada bir artık kült haline gelmiş bir durum. Bu Law and Order dizisinin yaşattığı durumda. Game of Thrones 40. sırada. Buna çok şaşırdım. Yani her şeye rağmen, son sezonlardaki sıkıntılara rağmen listede en azından ilk 20'nin içinde olacağına emin olduğum bir diziydi. Game of Thrones nasıl 40. sırada olmuş, gerçekten çok şaşırmış durumdayım şu anda. Yani çok hak ettiğini düşünmüyorum. Çünkü dizi tarihinde gerçekten birçok şeyi değiştiren ve çıtayı çok farklı yerlere koyan bir dizi Game of Thrones. Burada hakkını vermek gerekiyor. Ki ben bu listeyi hazırlayan kişi olsaydım. Çünkü bazen şimdi videonun tamamını izlemeyen arkadaşlar yorumlar yapacaklar. Game of Thrones nasıl 40 olur diyenler çıkacaktır. Arkadaşlar 40'a ben koymadım Game of Thrones'u. Bana göre de zaten ilk sıralarda yer alması gerekiyor ama şaşırdım 40'ta olmasına. Acaba Breaking Bad kaçıncı sırada dedim şu anda. Bir de onu da düşündüm açıkçası. Sex and the City 39'da, Game of Thrones 40'ta. Yani buna sadece gülerim. Asla katılmıyorum. Sex and the City de kötü bir dizi dediğim şey değil ama yani çok daha iyi diziler var daha geri arka sıralarda kalmış olan. Çok adil olmamış. Şu iki şey bize birçok şeyi anlatıyor aslında sıralama. Battlestar Galactica 38. Bu sıralamaya bir şey diyemem. Battlestar Galactica türünün çok iyi dizilerinden bir tanesi. Ben de çok videomda önerdim. İzlemeyen arkadaşlar da çok şey kaybederler. Özellikle uzay temasını, bilim kurgu temasını seviyorsanız izlemeniz gereken efsanelerden bir tanesidir. Battlestar Galactica, mutlaka şans verin derim. Devam ediyoruz. NYPD Blue girmiş 36'dan. Twin Peaks 35'ten girmiş. David Lynch'in kafa yoran, ne oluyor, ne bitiyor, ne yaşıyoruz dedirten dizilerinden bir tanesi. 35 çok iddialı olmuş bence. Ama farklı bir dizi. Ben bu diziyi izledim. Sonra yayınlanan devam sezonunu da izledim. Şimdi onun da değişik bir hikayesi var. Şimdi videoyu uzatmamak adına anlatmayayım ama dizide şöyle bir detay vardı. Yılı tam hatırlamıyorum. Kusuruma bakmayın. Şöyle bir diyalog vardı ilk yayınlanan versiyonda. İşte 15 sene sonra görüşürüz gibi bir cümle vardı. Ve gerçekten David Lynch gitti 15 sene sonra yeni sezonu çekti ve o cümleye bir referans yaptı. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Modern Family 34'ten girmiş. Bence bu da çok yüksek bir, iyi bir sıra Modern Family için. Daha bence gerilerde olabilirdi. Mesela Office'lerden öne koyuyor musunuz siz? Yani The Office dizisinden daha önde olduğunu düşünüyor musunuz Modern Family dizisinin? Ben çok katılmıyorum şahsen. Severim. Güzel dizidir. Eğlendiğim bir dizidir ama 34'te olacak kadar iyi bir dizi olduğunu düşünmüyorum. Star Trek zaten burada da yine 33'ten girişini yapmış. Deadwood en iyi zaten Vahşi Batı dizisidir. Açık ara. Çok da önerdiğim dizilerden bir tanesidir. Çok da iyi bir dizidir. Gayet severim. Yani bir şey diyemiyorum. 32 olabilir. Sıradaki dizimizde Curb Your Enthusiasm, Larry David'in dizisi. Larry David'i Seinfeld izleyenler hatırlayacaklar. Aslında Costanza karakteri Larry David'in birer yansıması. Onun kendi karakteri olarak yazdığı bir karakter. Ki bu dizide gerçekten iyi bir dizi. Bu sırada olması da bence sürpriz olmamış. Recep İvedik'in hakaret olarak kullanmış olduğu <laughs> The Cosby Show 29'da. Yine hastane temasını işleyen dizilerden bir tanesi. George Clooney'nin oynadığı bir dizi.
Döneminde çok etki yaratan dizilerden bir tanesi. Bu dizinin de sevildiğini düşünüyorum. 27. sırada eski dostumuz Lost var. Lost 27. sırada olmayı hak ediyor mu? Bence sonuna kadar hak ediyor. Hatta daha iyi sıralamalarda da olabilirdi. Çünkü o dönem yarattığı etki, senaryonun orijinalliği, karakterlerin çok fazla olması, hikayenin çok geniş olması çok heyecanlandırmıştı. Ama son sezonlarında aynı şekilde benzer bir düşüş yaşayan Lost'un 27'de olurken Game of Thrones'un bu kadar gerilerde kalmasına ben hala takılmış durumdayım. Çok adil olmamış Yazarlar Sendikası'nın yapmış olduğu bu sıralama. 27'de Lost'u gördük. Tanıdık bir simaydı. Burada olması beni mutlu etti. The X-Files yine efsanelerden, uzaylı temasını işleyen, bilim kurgu temasını işleyen çok efsane dizilerden bir tanesidir. Yaşı yeten arkadaşlar bu diziyi TGRT'den izlemiş olabilirler. <laughs> Çok fazla yabancı dizi izleyebileceğiniz platformlar yokken bazı televizyon kanallarında hiç ummayacağınız diziler yayınlanıyordu. Mesela Friends de bir dönem ATV'de yayınlanıyordu. Onun da bilgisini vermiş olayım. SNL gelmiş listeye 25. sıradan. SNL'in burada olması gayet normal. Bugün izlediğiniz Hollywood'da olsun, tüm dünyanın komedi dizilerinde, filmlerinde, her şeyde olsun SNL'den yetişen oyuncuları görüyorsunuz. Halen daha da oyuncu yetiştirmeye devam eden mükemmel bir oluşum zaten SNL. Friends 24. sıradan giriş yapmış. Sonuna kadar hak ediyor. Çok büyük bir etkisi var dizi tarihinde Friends'in. Çok fazla diziyi şekillendirdiğini düşünüyorum. Çok da sevilen bir dizi olduğunu düşünüyorum ki ben de çok seviyorum zaten. Favori karakterim de Chandler Bing karakteridir Friends dizisinde. Frasier girmiş. Frasier da yayınlandığı dönemde çok etki eden dizilerden bir tanesi. Bu listede olmasına zaten beklediğim dizilerden bir tanesiydi ama 23 bilmiyorum, biraz daha gerilerde olabilirdi. Yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyoruz. 30 Rock. Yani bilemiyorum. Yani burada çok iddialı bir sıralama olmuş. 21. sırada olması bana göre biraz şaşırtıcı geldi. Ve son 20'deyiz arkadaşlar. The Larry Sanders Show gelmiş. 20'ye Taxi gelmiş. Six Feet Under. Six Feet Under çok derin bir dizi. Derinlikli bir dizi ve anlattığı ölüm temasını çok farklı bir şekilde ele alan bir dizi. HBO'nun en iyi işlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve Six Feet Under şöyle bir dizi arkadaşlar. Eğer izledikten sonra ya çok seveceğiniz bir dizi ya da hiç keyif almayıp bırakmak isteyeceğiniz bir dizi. Yani ortası olan bir dizi değil, onu belirtmiş olayım. Onu mutlaka dikkate alın. O yüzden izlemek isteyen arkadaşlarımız varsa ilk birkaç bölüm izleyip o kararı hemen erken versinler. Zorlamayın kendinizi diyorum. Ben sevenlerdenim diziyi. Ve efsanevi biliyorsunuz. Şehir efsanesidir o biraz ama final bölümü en iyi olan dizi denir Six Feet Under için. Yani ben katılmıyorum. Ama evet, çarpıcı bir final bölümü var. Spoiler vermeyeceğim. İzleyin. Bakın derim. Arrested Development bu sıralamada olmasını beklediğim ama bu kadar ileride olmasını beklediğim bir dizi değildi. Çok orijinal bir komedi dizisidir. Çok önemli oyuncuların yer aldığı bir dizidir aynı zamanda. Jason Bateman'ın da başrolde olduğu dizilerden bir tanesidir aynı zamanda. Kendisinin Ozark dizisini hatırlayacaksınız. Burada da bir komedi dizisinde yer almıştı. Güzel dizidir, severim. Çok iyi oyuncular çıkarttı bu dizi. Çok iyi isimler çıkarttı. İyidir ama dediğim gibi 16'da olacak kadar iyi miydi? Pek katılmıyorum. 13'te Breaking Bad var. Uğursuz sayıya Breaking Bad'i koymuşlar. Dalga mı geçiyorsunuz bizimle kardeşim siz ya? Yani Breaking Bad bu listede 13. olamaz. Olamaz. Game of Thrones da o sıralamayı hak etmiyordu. Tekrar vurguluyorum. Ya bu iki dizi ya uzaydan yazar getirsek bir şekilde o sıralamada ilk onun içine sokar en azından şu iki diziyi. Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim. Yani bakın dürüstçe söylüyorum. Lost dizisini de ben çok severim. Lost o sıralamadayken Game of Thrones orada olamaz. Bakın Breaking Bad hadi yine kısmen biraz daha ilerideki sıralara koymuşlar ama ben açıkçası şimdiden şeyi de merak ediyorum. Acaba The Sopranos'u kaça koydunuz? Listede Fringe'i göremedim. Fringe ilk 13 dizinin içerisinde Fringe dizisi var mı çok merak ediyorum. Bakacağız, göreceğiz. Geldik 12'ye. I Love Lucy var. The Simpsons'ı bekliyordum, yalan yok. Ama 11'de geldi. İlk 10'da bekliyordum. The West Wing Eğer politik dizileri seviyorsanız, siyaset temasının işlendiği bu Beyaz Saray olsun, diğer o arka kapılarda dolanan hikayeler olsun, o tarz şeyleri seviyorsanız The West Wing dizisini mutlaka izleyin. En iyisidir. House of Cards da çok iyi dizidir ama The West Wing çok başka bir diziydi. The Wire beklediğim dizilerden bir tanesiydi. 9. sırada bizi karşıladı. İdeal. Ya ben ilk ona sokardım The Wire'ı. Yani sokakta yaşananları anlatabilecek en orijinal, en özgün işlerden bir tanesidir The Wire. Çok önemli bir dizidir. Çok özel bir dizidir. Amerikan toplumunun kültürünü bence filtrelemeden ve yalan atmadan samimi şekilde bize gösteren yegane dizidir The Wire. Bakın bunu unutmayın. Yani şimdi günümüzde şöyle bir eleştiri yapıyoruz ya. Çeşitli dizi platformlarının bir şeyleri bizlere empoze etmeye ettiğini, bir şeyleri bize empoze etmeye çalıştığını söylüyoruz ya, öngörüyoruz ya. İşte bunun zıttı olan, objektif kalabilen nadir dizilerden bir tanesidir The Wire dizisi. Mutlaka ve mutlaka izlemenizi öneriyorum. Aynı şekilde Oz dizisi de öyle. Oz dizisi de hapishane temasını sevenler için zaten kaçırmayın. Cheers 8'de, Mad Men 7'de. Ben çok fazla dizi izlemiş biri olarak şunu söyleyebilirim. Ben Mad Men'in abartıldığı kadar çok iyi bir dizi olduğunu düşünmüyorum. Özel bir dizi, kaliteli bir dizi ki ben esas mesleği reklam üzerine olan ve reklam üzerine de akademik olarak çalışan biri olarak reklamcılık temasını işleyen bir dizi için bunları söylüyorum. Objektif şekilde eleştirebiliyorum. Biraz gereğinden fazla anlam yüklendiğini düşündüğüm dizilerden bir tanesidir. Mad Men 7'de olmayı bence hak etmiyor. 20'lerde 30'larda bir sıralama daha iyi olurmuş Mad Men için. The Mary Tyler Moore Show'u geçiyorum. MASH yine eskilerden çok iyi dizilerden bir tanesidir. Sevilen dizilerden bir tanesidir ama yine de ilk onda dediğim gibi beklemezdim. All in the Family'yi 4'e koymuşlar. The Twilight Zone'a lafım yok. Bugün izlediğiniz bütün bilim kurgu teması, bu fantastik diziler hepsi aslında The Twilight Zone'dan esinlenmiştir. Birçok filmde, önemli kült filmde, dizide de referans yapılır. Saygım sonsuzdur. The Twilight Zone ilk onda olabilirdi zaten. Ona bir lafım yok. Son iki kaldı. Tahminlerimden bir tanesi The Sopranos olmak zorunda. The Sopranos'u kesinlikle ilk ikiye koyacaklarını düşünüyorum. 2 ya da 1'de The Sopranos vardır ama 1 ya da 2'de diğer yapım ne onu hiçbir fikrim yok. Çok merak ediyorum. Seinfeld çıktı. Seinfeld'i ben unutmuştum bu arada. Listede kesin olacağına emin olduğum dizilerden de ama 2'de olacağını pek beklemezdim. Tahminimce yine 30'larda 40'larda olabilirdi. Az önce zaten konuşmuştuk Seinfeld'le ilgili. 2'de olmasına şaşırdım. Benim de çok sevdiğim dizilerdendir bu arada. Kramer karakterini çok seviyorum. Costanza karakteri başlı başına harika. Jerry Seinfeld zaten kendi karakterini, kendi hayatını bizlere aktarıyor. Elaine Benes karakteri biraz daha sönük kalır diğerlerine göre ama mükemmel bir oyuncudur. Gibi Veep dizisinde olsun, diğer yaptığı işlerde olsun bir sürü Emmy ödülü aldı kadın zaten. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Ki sevdiğim dizilerden bir tanesidir Seinfeld. Bu listede olmasına da şaşırmadım ama 2'de olması bence çok iddialı olmuş. Ve geliyoruz ilk sıraya, şaşırtmadık tabii ki. The Sopranos'u görüyoruz burada. The Sopranos gerçekten, yani şöyle söyleyeyim, dünya dizi tarihinin en iyi 10 dizisinden bir tanesi. O listede olacak dizilerden bir tanesi kesinlikle. Sıralaması size kalmış ama ben ilk üçüme koyarım The Sopranos dizisini her türlü. Ben de çok severim, çok beğenirim. Ama ilk sırada olmayı hak ediyor mu derseniz tamamen hak ediyor diyemiyorum. Yani çünkü Game of Thrones'a büyük haksızlık yapılmış. Mesela Prison Break listede bile yok. Ne diziler var gördünüz. Listeyi beraber inceledik. Prison Break listede bile yok. Büyük eleştiri. Fringe dizisi listede bile yok. Bu kadar zor bir konuyu derleyip toplayıp final yapıp harika bir şekilde de bunu noktalayan Fringe dizisi bu listede kesinlikle olmalıydı. Büyük ayıp edilmiş.
Bunu net olarak söyleyebilirim. Şu an aklıma gelmeyen ama eminim çok iyi olduğunu düşündüğüm birkaç dizi daha var ve şu an bu listede olmadığına şaşırmam gereken diziler. Ki aklıma gelirse belki de not kısmına, yorum kısmına illaki o dizileri de yazacağım. Peki sizler hangi dizileri listede görmediğinize şaşırdınız? Hangi dizilerin sıralamada yerinin adil olduğunu düşünüyorsunuz? Adil olmayanlar hangileri? Sizler de yorumlarda bunları mutlaka belirtin. Ben tekrar söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Game of Thrones'un olduğu sıralama hiç adil olmamış. Prison Break bence listede olmalıydı. Fringe dizisi mutlaka bu listede olmalıydı. Bakın şimdi aklıma geldi. Person of Interest bu listede kesinlikle olmalıydı. Bu listede olmamasına aşırı derecede şaşırdım. Onun dışında daha birçok dizi var bu listeye girebilecek. Mesela Dark dizisi de yoktu. Bu da beni şaşırttı. İlginç bir tercih olmuş. Görüşleri bu şekilde, diyecek bir şey bulamıyorum. Kendi tercihleridir, kendi yorumlarıdır diyelim. İlerleyen haftalarda yepyeni içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Bugün Amerikan Yazarlar Birliği'ne göre dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi yazılmış 101 dizisini inceledik. Hoşçakalın.